Araba muhabbetine hoş geldiniz. Bugün Bahadır Bektaş'la beraber
Mercedes-Benz EQB 250 Plus'ı inceleyeceğiz arkadaşlar.
o GLB'nin elektriklisidir Bahadır.
He. Carl Benz de bizi görecek mi?
<laughs> Carl Benz de bizi görecek.
<laughs>
Şurada bir yerde imzası vardı eskiden, onu kaldırdılar galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olalım, beğenelim.
Yorum yapalım.
Evet.
Bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kanalımız büyüsün.
Hadi devam edelim.
Evet.
Ne diyorsun Bahadır tasarım?
Tasarım göreceli bir konu. Şimdi bu segmentte Mercedes-Benz'in iki tane elektrikli modeli var arkadaşlar. EQA ve EQB. Bence EQA daha orantılı, daha böyle dinamik görünen bir otomobil. Ama burada da farklı öncelikler var. Bu araç da çok kullanışlı. Yani bagajıyla olsun, iç hacmiyle olsun tam bir aile otomobili.
Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Eski dostuz.
<laughs>
Dışarıdan baktığında biraz fazla yüksek, şişkin.
Evet, biraz dar.
Eski GLK'yı andırıyor hatta.
Evet.
Onun daha yuvarlağı ama o biraz sertti, böyle daha masküler hatları vardı. Hani tasarım olarak böyle çok göz alıcı bir otomobil mi? Bence değil. Ama kullanış olarak içeride anlatacağız.
Hı hı.
Aslında çok kullanışlı bir otomobil.
Sürüşü de güzel.
Sürüşü de güzel. O yüzden tasarıma çok takılmayalım. Genel faydasıyla otomobil çok çok başarılı bir otomobil. Ön yüzü için ne düşünüyorsun Bahadır?
Ön yüzü Mercedes-Benz'in diğer EQ modelleriyle çok benzer. Yani o çizgileri yakalamışlar. Zaten baktığında GLB'den tamamen farklı çizgiler var burada. GLB'nin farları daha büyük. Ön ızgara böyle daha heybetli, dışarı doğru çıkık. Burada kapalı bir panelimiz var.
Ama klasik elektrikli Mercedes yüzü var burada.
Evet, yıldızlar yıldızlar yine.
Yıldızlar niye yıldızlarla ne derdim ben?
<laughs>
Bence güzel ya, gayet güzel yapmışlar.
Yok, güzel ama
Gerçi yenilerde şey yaptılar değil mi? Bu yıldızlardan vazgeçtiler. Artık eski krom çıtalara böyle göndermeler.
EQS'te öyle, evet.
Yani.
Makyajlanan EQS'te artık yıldız yok arkadaşlar.
Gerçi orada da bir S var.
Daha böyle krom şeritler var.
Yani S olunca da krom çıta hani hakkını veriyor.
Lazım.
Burada nasıl durur bilemiyorum. Ama sade bir tasarım var.
Evet, sade. Markanın diğer elektrikli modellerindeki gibi burada yine bir LED şeridimiz var. Boydan boya uzanıyor. Bu da bir ışık imzası oldu artık Mercedes-Benz'in elektriklilerinde.
Evet. Klasik jantlarımız var. Yarı kapalı oluyor. Çünkü sürtünme katsayısını düşürüyor. Tüketimi azaltıyor diye. Elektrikli otomobili böyle ayırıyoruz.
Evet.
Benzin de serbest arkadaşlar. Yaksın. Yani onu da kapatmıyorlar. Elektrikli olunca hemen kapatılıyor. Buradan da anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Ama yandan baktığında onun dışında fark edeceğim bir durum da yok otomobilde.
Bu arada kaputumuzda Mercedes-Benz'in bu Power Dome olarak adlandırdığı çıkıntılar var. Bunları genelde içten yanmalı, benzinli modellerde görüyorduk, böyle AMG GT'lerde falan çok güzel duruyor.
Gene güzel ya.
Evet. Bu arada bu araç AMG paketi arkadaşlar.
Severiz.
Bu yüzden önden baktığınızda köşelerde şöyle küçük kanatçıklar var. Yani ne kadar fonksiyonel bilmiyorum ama görüntü olarak gayet güzel, şık.
Çok da AMG'yi hissettirmiyor ama.
Evet. Bir de aslında bu aracın renginden de dolayı, yani bu otomobil böyle daha canlı renklerle, daha açık renklerle daha şık durabilirmiş bence.
Mavisi var mesela. Onu çok beğeniyorum.
Evet.
Güzel oluyor. İstersen de arkaya bakalım. Sonra da donmamak için içeriye geçelim. Ne dersin?
Evet. Arkaya geçiyoruz arkadaşlar.
Hop, arka taraf daha neşeli vardır.
Evet. Böyle daha ışıl ışıl, daha heybetli de görünüyor.
Hımıl hımıl böyle.
<laughs>
Yani bu led barları ben çok seviyorum.
Evet. Bu elektrikli Mercedeslerin hepsinde çok güzel duruyor. Yani bu boydan boya uzanan LED şeritler. Bir de böyle baktığımızda aracın arkası çok dik. Böyle güçlü bir görünüme sahip.
Evet. Buradan böyle kesmişsin gibi duruyor.
Evet.
O da iç hacmi bayağı bir genişletiyor.
Bagajımız 500 litreye yakın. Gayet iyi.
Gayet başarılı.
Zaten biliyorsun normalde GLB'lerde burada bir de ekstra 3. koltuk sırası da oluyor.
Evet.
Aşağıya bakalım. Burada evet küçük bir gözümüz daha var arkadaşlar.
Aşağıda güzel.
Yani saklama alanı daha var.
Kablolarımızı vesaire buraya saklayabilirsiniz ama evet.
Evet ama bunu Mercedes-Benz buraya koymuş. Böyle güzel şık çantalarda. Şeye bakıyorum ama bulamadım. Koltuklar sence nereden yatıyor?
Koltuklar yatıyor. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Heh.
Bir de şu yatan koltuklara bakalım Bahadır. Oradan da hızlıca sürüşe geçelim.
Evet. Ben geçiyorum.
Donuyoruz. Sen geç. Hadi bakalım. Hop geldik.
Evet. Burası gerçekten de ferah, geniş. Yani çok geniş değil ama baş mesafesi gayet iyi. Diz mesafesi de çok iyi. Bu koltuk Aktan'a göre ayarlı arkadaşlar. Biraz evvel koltuğu biraz geri aldı ve yatırdı. Aslında benim mesafem şu şekilde. Burada çok daha iyi bir diz mesafesi var. Önümde çok fazla bir detay yok. Burada bir küçük eşya gözümüz var. Hemen altında yine küçücük bir bölme. İki tane de USB-C girişi ve hava menfezleri. Yani burada klima ile ilgili herhangi bir ayar yok.
Ama genel olarak çok iyi gözüküyorsun yani. Rahat gözüküyorsun.
Çok rahatım. Kapı içleri çok güzel, tam böyle SUV segmentine uygun bir tasarıma sahip. Malzeme kalitesi çok iyi. Alkantara deri karışımı koltuklar çok rahat. Koltuk sırtlıkları. Kol dayamızın içerisinde iki tane bardaklığımız var. Kol dayama da bak bayağı yüksek tasarlanmış. Yani böyle çok rahat oturabiliyorsun.
Evet.
Evet. Burası genel olarak böyle. Çok fazla bir detayımız yok. Bir de bu cam tavan çok güzel. İçeriye ferahlık katıyor ama açılamıyor burası. Arkadan anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sürüşe geçelim. Sen mi kullanıyorsun, ben mi?
Sen.
Tamam. <laughs>
Evet Bahadır.
Evet Aktan, yola çıktık.
Sürüşteyiz.
Ama bu otomobil 200 beygirin altında ve ben kullanıyorum. Yani iyi mi?
Aa, iyi misin? Kullanamıyorsan alayım.
<laughs>
Sana şimdi hafif gelir bu.
Biraz abartıyorsun bence bu konuyu.
Evet, peki.
<laughs>
190 beygirlik, 140 kW'lık bir elektrik motorumuz var.
Evet, birazdan bahsedeceğiz. Ama önce aracın içine bir bakalım. Çünkü gayet güzel görünüyor.
Çünkü Mercedes'in içi gerçekten herhalde binek otomobiller sınıfında hani en iyi hissettiren iç mekan herhalde Mercedes'te Bahadır.
Evet, hatta en böyle prestijli görünen. Değil mi?
Çok güzel duruyor ya.
Bu kaplamalar, detaylar, krom detaylar. Artık biliyorsun yıldız detayları da eklendi.
Yani ekran grafikleri dahil olmak üzere gerçekten bir Mercedes'te olduğunuzu hissediyorsunuz ki direksiyonu da çok seviyoruz her zaman söylediğimiz gibi.
Evet, bu direksiyon bu otomobile yeni gelmiş. Makyajla birlikte gelmiş. AMG direksiyonu üzerine dokunmatik kumandalar var. Gerçi bu dokunmatikleri biz çok sevmiyoruz ama yani şey olarak çok güzel bir direksiyon.
Evet.
Sportiflik açısından çok güzel bir direksiyon.
Allah'tan klimalar, klima kontrolleri sevdiğimiz gibi dokunmatik değil.
Evet. Evet. Şöyle genel olarak baktığımızda ön bölümde tam böyle bir güçlü SUV tasarımı var. Şu detay biraz böyle arazi araçlarını hatırlatıyor.
Evet, biraz burası da dik çıkıyor.
Hı.
O da böyle her şey karşında Daha eski otomobilleri hatırlatıyor. Artık böyle uzadı ya ön camlar.
Evet.
Dik bir ön cam var.
Hı-hı.
Daha dik bir konsol var. Ben seviyorum. Şöyle baktığımda çok güzel.
Evet. Ön konsola bu yıldız deseni gelmiş. Arkadan aydınlatmalı.
Sevmezsin sen ama güzel duruyor.
Yok, seviyorum. Bu güzel durmuş. Bu fena durmamış.
Çok, orta kısmın böyle netliği, tertemizliği, şu Bahadır'ın eski telefonu da alalım. Şöyle baktığın zaman pırıl pırıl. Burada kocaman bir göz var.
Evet.
İki bardaklık.
Hı.
Burada kablosuz şarj her ne kadar sen buraya koysan da mevcut. Bir vitesimiz yok. Vitesimiz direksiyonda.
Hı.
Ortada çift kanatlı orta boy bir eşya gözümüz var.
Eşya gözü var.
Kapılarda 1 litrelik suları alacak kadar genişlikte yan cepler var. Isıtmalı koltuk var. Şu an açtım. Çok güzel.
Evet. Isıtmalı koltuk da bu araçta standart olarak sunuluyor.
Evet.
Ambiyans aydınlatmasıyla birlikte. Yani aslında donanım olarak biraz daha zenginleşmiş EQB.
Zaten bir Mercedes alıyorsanız o donatım listesine sonsuza kadar tıklayabiliyorsunuz. Her şeyi artık yükleyebiliyorsunuz otomobillere.
Evet, zaten bu otomobilin o fiyat teklifi geldi. Yani içinde neler olduğunu gösteren doküman geldi. Bayağı 3 sayfa falan yani.
Yine tadımızı kaçıracağım fiyat miyat dedim.
<laughs> 3 sayfa falan.
Oraya en son geliriz. Tadımızı kaçırmayalım ama genel olarak gerçekten bir Mercedes'in içindesin ve bu otomobilin şu tavan yüksekliği, özellikle çift sunroofuyla beraber gerçekten çok ferah ya.
Evet ki ben şu an mesela yüksekte oturuyorum. Biraz böyle daha önümü göreyim diye, daha hakim bir sürüş pozisyonu elde edeyim diye. Ve bu halde bile baş mesafem gayet iyi.
İçi gerçekten çok ferah. Hatta çok korkunç bir benzetme yapacağım. Yani Doblo'nun iç ferahlığı var ya.
<laughs> Çok korkunç bir benzetme oldu.
Ya çok korkunç bir benzetme. Mercedes şu an böyle kınama yapacak böyle ama.
<laughs>
Hani şeydir, tamamdır da bir Doblo'ya bindiğinde ya bayağı genişmiş dersin. Hakikaten bu otomobile bindiğinde de dışarıda beklediğinden daha geniş bir iç mekan buluyorsun.
Evet.
Yani
Aslında birbirimize yakın oturuyoruz. Yani aracın genişliği kompakt segment seviyelerinde ama tavan yüksekliği sanki daha üst segmentte araçlar gibi.
korkunç Doblo benzetmem de oradan gelirdi.
<laughs> Artık Doblo'yu çok fazla geçirmeyelim bence.
<laughs> Yani o bir ya sustum sustum.
<laughs>
Ama gerçekten çok ferah bir iç mekan var. Yani geniş aileleri de uzun yolculuklarda ferah ferah her yere taşıyacak derecede bir iç mekan var.
Evet, kırmızı dikişlerimiz var.
İç nefis. Evet, güzel duruyor.
Zaten az önce söylemiştik, bu araç AMG tasarım konseptine sahip. Ekranlar çok güzel.
Temiz. Evet.
Çalışma hızı biliyorsun zaten Mercedes-Benz'in çok başarılı.
Muazzam. İçi güzel yani.
Güzel, güzel.
Çok diyecek bir şey yok yani. Çok eleştirebilecek bir şey de yok. Sadece her zaman bir şu direksiyondaki dokunmatik ayarları sevmiyoruz. Çok kayıyor. Hep yanlış yerlere giriyorsunuz. Bir de bu sunroof'ta normalde dokunmatik yapıyorlardı. Bak bunu da manuel yapmışlar yine. Bir tuş var. Çok mutluyuz.
Ne?
Çünkü kimse sunroof'u açamıyor diğer şeyde de.
Açıyorsun, açırken kapanıyor falan böyle.
Falan. Hani burada sadece yani illa bir şey bulacak diyorsan o direksiyon üzerindeki dokunmatikleri çok haz etmiyoruz. Onun dışında otomobil nefis bir iç tasarıma sahip.
Evet. Vites kulakçıklarım var ama bunlar vites kulakçığı değil arkadaşlar. Bu araçta Tüm elektriklerde olduğu gibi rejeneratif frenleri kontrol ediyor. Buradan geri kazanım seviyesini ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, tam 190 beygir gücünde, 140 kW yine gücünde.
Evet. Evet, 385 Nm torka sahip bir motor. Aslında bu baz versiyon. Bir de bunun EQB 350 4MATIC versiyonu var. Çift motorlu 4 çeker. Ama tabii o araç daha yüksek ÖTV'ye girdiği için fiyatı da ona göre biraz yükseliyor. Bence bu çok ideal bir seçenek.
Yani şurada 200 beygir olmadı, seni çok şey yapamadı, tatmin edemedi ama 190 beygir ve 385 torkta güzel veriler.
<laughs> Evet, bak gayet güzel hızlanıyor.
Yani ki o tork da biliyorsun her zaman lineer, yani dümdüz böyle ayağınızın altında beklediği için de çok keyifle kullanacağınız ve zıplar çok iyi.
Evet.
Bu arada iyi bir rampadan bayağı Bahadır bizi uçurmaya çalıştı ama araç uçmadı.
Çok iyi. Evet. Süspansiyonlar çok iyi. Ya bir kompakt segment bir araç için.
Süspansiyonlar bayağı iyi. Virajda da bayağı iyi tutunuyor.
Evet.
Yani giderken o yumuşak bir süspansiyona sahip olduğu hissini de vermiyor. AMG bir hissediyorsun. Ama güzel yani.
Güzel.
Mercedes biliyor bu işi.
Sürüş modlarımız var. Buradan seçiyorsunuz. Comfort, Eco, Sport ve Individual. Sport'ta böyle biraz daha böyle araç kendini sıkıyor.
Evet.
Yani daha iyi bir hızlanması var.
Evet, hissediliyor. Tren gibi gidiyoruz şu anda.
Hissediliyor. Ama aslında 0-100 öyle çok çok etkileyici değil. 8.9 saniye. Ama ağırlığını düşündüğümüzde bu araç çünkü 2.1 ton civarında bir ağırlığa sahip.
Evet.
Yani bu ağırlıktaki bir araç için gayet iyi.
Tabii elektrikli otomobillerde başka bir veri daha var Bahadır ve o en önemli veri.
Maksimum hız değil herhalde.
Değil. O 160 km bu otomobilde.
<laughs> Evet, zaten bu normal.
Maksimum elektrikli otomobilde çok olmuyor Bahadır maalesef.
Evet, zaten maksimum hızda gitmeye çalışırsanız batarya hızlı bir şekilde tükeniyor ve menziliniz de kısalıyor.
Şaşırırsınız.
Normal bir şekilde kullanırsanız da bu aracın menzili 491 kilometreye kadar çıkabiliyor.
Evet. Ki bu da güzel bir veri.
Evet, ki bu ortalama tüketim verisi.
Yani çok kasarsanız bunu 500 yaptırabilirsiniz. Ama, evet, ama eğer dikkat etmezseniz rahat rahat kullanayım aman falan deyip böyle hep sportta Bahadır gibi kullanırsanız o zaman tabii ki 350'lere kadar düşecektir.
Şehir içinde daha fazla yapar. Hı. Hatta daha da aşağıya inebilir.
Yani onun sonu yok tabii ki. Sen nasıl <laughs> kullanıyorsun bilmiyoruz Bahadır ama düşürebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bu ortalama veri de 450-490 arası çok iyi bir veri aslında.
Evet.
Günlük kullanımda büyük şehirlerde dahil olmak üzere sizi hiçbir yerde mutsuz etmeyecektir. Özetle bu otomobil veriler anlamında aslında her şeyiyle göz dolduruyor.
İdeal.
Bagajı ideal. Bagajı geniş, içi geniş, içi şık, beygir gücü, torku.
İçi geniş. Kullanımı çok konforlu, ses yalıtımı çok iyi. Bak hiç ses yok araçta.
Yani tek bir veri kalıyor, zayıf olduğu. Kesin zayıftır, onu biliyorum. Fiyatı.
Aslında bence bir Mercedes-Benz elektriklisi için çok da şey değil. Hani zayıf değil. Bence Normal bir fiyat. 2 milyon 760 bin lira. Tabii bir de %60 ÖTV'li o çift motorlu versiyon var. Onun fiyatı da 3 milyon 400 bin lirayı geçiyor.
Geçer.
Geçiyor.
Yani 2700 bu dolulukta bir Mercedes. Hani verileri güzel dedik. Fena bir fiyat da değil.
Evet. Şimdi bir şeyi söylemedik arkadaşlar. Onu da ben eklemek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Görüş açıları da çok başarılı bu otomobilin.
Çünkü eski yani ticari bir araç var, adını <laughs> anlayacağım.
<laughs> Ya.
Onun gibi böyle fanus her taraf. <laughs> Neyse bizden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yeni bir otomobile beraber olacağız ama abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yorum yapmayı
Görüşmek üzere.
görüşürüz.